Sevgili 6. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz işlem önceliği ile ilgili olacak. İşlem önceliği nasıl ki trafikte bazı araçların, yani ambulans, itfaiye gibi araçların diğer araçlara göre geçiş üstünlüğü varsa, matematikte de bazı işlemlerin diğer işlemlere göre önceliği vardır. Birden fazla işlemin olduğu durumlarda işlemler aşağıdaki sıralamaya göre yapılır. Birincisi parantez içindeki işlemler, ikincisi üslü ifadelerin değeri, üçüncüsü çarpma veya bölme, dördüncüsü ise toplama veya çıkarma. Bu paranteze alma ve üslü ifadeler yerde değiştirebilir. Eğer bir parantezsiz işlem olursa o zaman üslü ifadeler önce yapılır. Sonra çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma yapılır. Biz bunları kodlayarak bakın aklımızda şu şekilde de bir iz bıraktırabiliriz. Pilav üstü çıtır tavuk. Bakın çıtır tavuk. Burada P harfi parantezi ifade ediyor. Ü harfi üslü sayıları ifade ediyor. Ç harfi çarpma veya bölmeyi, T harfi de toplama veya çıkarma işlemini ifade ediyor. Aynı sıradaki işlemler yan yana geldiğinde önce soldaki işlem yapılır. Yani çarpmayla bölme sırf varsa soldan sağa doğru yapıyoruz. Ya da sırf toplama çıkarma varsa bunların birbirine üstünlüğü olmadığı için yine soldan sağa doğru yapıyoruz. İşte işlem önceliğini bakın üsler, parantez içleri, çarpma bölme, toplama çıkarma şeklinde burada yan tarafta da açıklama olarak bıraktım. Şimdi gelelim örneklere. Bakın iki tane sayısı aynı olan işlem var ama birinde parantez yok, diğerinde ise parantez var. Bakın parantez yoksa çıkarma ve bölme işlemi var. O zaman önceliğimizi bölmeye vereceğiz. Bakın 40'ı 5'e böleceğiz 8, 60'tan da 8'i çıkaracağız. Bu sorunun cevabı 52 olmuş olacak. Burada ise önce parantezin içini yapacağız. 20, sonra 20'yi 5'e böleceğiz. Bunun cevabı da 4 olarak bulunmuş olacak. Evet, geldik ikinci soruya. Bakın burada da bölme işlemi var, toplama işlemi var, çarpma işlemi var. O zaman bölme işlemini kendi arasında yapıyorum 9. Çarpma işlemini kendi arasında yapıyorum 30. İkisini topluyorum. Sorumuzun cevabı 39 olmuş oluyor. Yani önce işleme bakacaksınız. Hangi işlemler var? Ona göre de Sorunun cevabını bulacaksınız. Mesela bu soruda da önce parantez var. Parantezin içini yapıyorum. 9. Sonra bakın bölme ile çarpma birbirine üstün değil. Soldan sağa sırayla yapıyorum. 36'yı 9'a bölüyorum. 4. 4 ile de 6'yı çarpıyorum. Bu sorunun cevabı 24 olmuş oluyor. Geldik üçüncü örneğimize. Bakın burada da bir üslü sayımız var. Hemen onun sonucunu buluyorum. 5'in karesi 25 eksi 2 çarpı önce parantezin içini yapıyorum. 4 ile 5'i topluyorum 9. Çıkarma çarpmada üstünlük çarpmada 18. 25'ten 18'i çıkardığımızda da bu sorunun cevabını 7 olarak buluyoruz. Burada ise bakın yine parantezimiz var. Parantezin içinde ise bir üslü sayı var. 2'nin 3. kuvveti 8 bakın. 8'den 8 çıkarsa 0. 3 ile 0'ın çarpımı da 0. O zaman 2 ile 0'ın toplamı da 2 olmuş oluyor. Bakın burada da parantezin içinde çıkarma çarpma var. Önce çarpmayı yapıyorum 6. 10'dan 6'yı çıkarıyorum 4. Bakın sonra üslü sayıyı buluyorum. 3'ün karesi 9. Bölmemiz daha üstün 2. 4 ile topluyorum. Bu sorunun cevabı da 6 olmuş oluyor. Bu şekilde köşeli parantez olursa da önce içindeki küçük parantezi halletmemiz gerekiyor. 4 ile bakın 5'i çarpıyorum 20. 6 ile topluyorum 26. Bakın şöyle oldu. 26 bölü 2 artı 7. Sonra köşeli parantezi kapatmış. Bu şekilde oldu. Bakın önce yine bölmeyi yapacağım. 13. 7 ile toplayacağım burayı. 20. 20 ile 2'yi çarpıyorum 40. 40'tan 6'yı çıkarıyorum. Bu sorunun cevabı da 34 olmuş oluyor. Evet, nasıl anlaşılabiliyor umarım. Devam edelim. Bol bol örneğimiz var. Bakın burada da mesela üslü sayı var önce. O zaman 5'in karesini buluyorum. 25. Sonra bölmeyi ve çarpmayı ayrı ayrı kendi içinde gruplayarak yapıyorum. Bakın burası 8, burası 1. Sonra 1 ile 8'i topluyorum. Bu sorunun cevabı da 9 olmuş oluyor. Bakın sorumuzda bölme, çıkarma, toplama, çarpma 4 işlemin 4'ü de var. 9'u 3'e bölüyorum 3. 5 ile 2'yi çarpıyorum 10. Bakın 3'ten 12 çıkaramıyorum. 3 ile 10'u topluyorum önce 13. 13'ten 12'yi çıkarıyorum 1.
Seneye bunu öğreneceğiz. 3'ten 12 çıkarmayı öğreneceğiz ama şu anda çıkaramıyoruz. O yüzden önce 3 ile 10'u topluyorum. 13. 13'ten 12'yi çıkarıyorum. Cevap 1 olmuş oluyor. Geldik bir sonraki soruya. Bakın burada da parantezimiz var. Önce parantezin cevabını bulalım. 9. Sonra kendi içinde bölmelerimizi çarpmalarımızı yapalım. 120'nin 8'e bölümü 15. Eksi 2 ile 9'un çarpımı 18 artı 3. Bakın burada da 15'ten 18 çıkmıyor. O zaman önce 15 ile 3'ü topluyorum. 18. Sonra 18'den 18'i çıkarıyorum. Aradığımız cevap 0 ile D seçeneği olmuş oluyor. Bakın bu soruda da üslü sayımız var. 25 eksi parantezlerin içini hemen buluyorum. 2 çarpı 7 burası. Artı bakın burası da 5 çarpı 3 eksi burası da 5 çarpı 2. Şimdi çarpmaları yapıyorum. Burası 14. Burası 15. Burası da 10. Araya sembollerimizi koyalım. Şimdi çıkarmayla toplamanın birbirine karşı üstünlüğü olmadığı için sırayla yapıyorum. 25'ten 14'ü çıkarıyorum 11. 11 ile 15'i topluyorum 26. 26'dan 10'u çıkardığımızda aradığımız cevap 16 olmuş oluyor. Bakın bu soruda da yine önce parantezimiz var. Parantezimizi yapacağız ama bu arada çarpmalarımızı bölmelerimizi de yapıyoruz. Bakın 4 ile 2'yi çarpıyorum. 8. Burası öncelikle 6 yapar. 6'yı 3'e böldüğümüz zaman ise 2 yapar. Artı 10 diyorum. Sırayla artık yapıyorum. 12'den 8 çıktı 4. 4 ile 2'yi topluyorum 6. 6 ile 10'un toplamı ise bu soru için 16 olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, geldik başka bir örneğe. Bakın burada da parantez yok, üslü sayılar var. 5'in 3. kuvveti 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 artı 4'ün karesi 16 eksi bakın burada 37 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 7 21, elde var 2, 9, 11. Şimdi sırayla yapıyorum. 125 ile 16'yı topluyorum. 141. 141'den 111'i çıkardığımızda bu sorunun cevabını da 30 olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, geldik bir başka soruya. Bakın yukarıda öğretmenin tahtaya yazdığı sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine üslü sayımız var bakın. 2'nin 4. kuvveti 16. 16'yı 8'e bölüyorum 2. Bu parantezin cevabı. Bölü. Bakın burada önce çarpmayı yapacağım 6. 8'den 6'yı çıkaracağım. Bu da 2. 2'nin 2'ye bölümü de 1 ile cevap B seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik böyle sorular da bakın çok çıkıyor. Şimdi buradaki eşitliğin sağlanabilmesi için diyor noktalı yerlere sırasıyla aşağıdaki sembollerden hangisi gelmelidir diyor. Yani sonucun 11 olması lazım. Şimdi burası zaten 9. Şimdi 36'yı ben 9'a ne yapabilirim? Bakın bölebilirim. Bölersem 4 olur. Sonra 11 elde etmek için 2 ile çarpmam lazım. 8 oldu. Sonra 3 eklemem lazım. Cevap da 11 olmuş oldu. Demek ki bölü, çarpı ve toplama bakın B şıkkında var. Çarpıyı biz artık noktayla göstereceğiz. O yüzden bakın burada da noktayla yapmış. Böyle sorular çok çıkıyor. Bakın burada da başka bir sorumuz var. Burada yine parantez var. Üslü sayılar var. O zaman önce parantez ve üslü sayıları bulalım. 24'ten 16 çıktı. 8 artı 3'ün karesi 9 eksi 2'nin karesi de 4. Çarpmayı yapıyorum önce. 48 artı 9 eksi 4. Bakın burası 57 yapıyor. 57'den 4'ü çıkardığımızda da cevabımız 53 ile B seçeneği olmuş oluyor. Evet, bu soruda da bakın önce parantezi bulacağız. Sonra karesini alacağız. Bakın bu çok önemli. Bazı öğrenciler burada tutuyor, sadece onun karesini alıyor. Olmaz. Önce 15'ten 10'u çıkarıyorum 5. Sonra 5'in karesi. 2 ile 1'i topluyorum 3. Sonra 3'ün 3. kuvveti. Bakın burası 25. Burası 27. Topladığım zaman da cevabımız 52 ile A seçeneği olmuş oluyor. Geldik 3. soruya. Bakın burada da yine parantez içindeki işlemleri yapmamız gerekiyor. 4 çarpı parantez içinde 2'nin 3. kuvveti 8. 2'nin 2. kuvveti 4. 2'nin 1. kuvveti de 2. Artı 10 ile 5'in çarpımına da 50 yazdım. Şimdi parantez içini buluyorum. 8'den 4'ü çıkardım 4. 4'ten de 2'yi çıkardım 2. 4 ile 2'yi çarpıyorum 8. 50 ile topladığımızda bu sorunun cevabı da 58 ile C seçeneği olmuş oluyor.
Geldik bir başka örneğimize. Bakın burada da yine üslü sayıların sonucunu bulalım. 16. Parantezin de cevabını bulalım. 3. 1'in 3. kuvveti ise 1. Artık sırayla yapıyorum. 16'dan 3 çıktı 13. 1 ekliyorum. Bu sorunun cevabı da 14 ile C seçeneği olmuş oluyor. Evet, bakın geldik farklı bir soruya. Burada da sonucun 10 olması için diyor A'nın değerini bulun. Önce buradaki sayıları bir bulmamız gerekiyor. Bakın 20'yi 4'e böldüğümde 5, 5'in karesi de 25. Eksi A eşittir 10. 5 ile 25'i topluyorum. 30. 30'dan kaçı çıkarırsam sevgili öğrenciler cevap 10 olur. 20'yi çıkarmam gerekiyor. O zaman bu sorunun cevabı 20 ile B seçeneği olmuş oluyor. Bakın burada da M yerine 16, N yerine 10 ve K yerine de 5 yazarak aşağıdaki işlemin sonucunu soruyor. Hemen yerlerine sayılarımızı yazarsak sevgili öğrenciler, bakın şu şekilde oluyor. 16 ile 10'u topluyorum. 26, 5'in karesi de 25. 26'dan 25'i çıkardığımızda da aradığımız cevap 1 olmuş oluyor. Evet, burada da K harfi büyüktür 2'nin 3. kuvveti yani 8 artı parantez içindeki bölmeyi yapıyorum 4 eksi 7. O zaman K büyüktür. 8'e 4'ü topluyorum sevgili öğrenciler 12. 12'den 7'yi çıkarıyorum 5. K 5'ten büyük, alabileceği en küçük değer 6 olmak zorunda. Yani cevabımız Bolu oluyor. Geldik bir başka soruya. Bakın burada da önce harfleri bulmamız gerekiyor. A 2'nin 4. kuvveti yani 16. B 32, 2'nin kaçıncı kuvveti 32 arkadaşlar? 2 çarpı 2 4. 4 çarpı 2 8. 8 çarpı 2 16. 16 çarpı 2 32. Bakın 5 tane. O zaman B'nin 5 olması gerekiyor. 125'te 5'in 3. kuvveti yani C'de 5 olacak. Şimdi yerlerine yazıyorum bakın. A yerine 16, B yerine 5 çarpı 5. Bakın 16 ile 5'i topluyorum 21. 21 ile 5'i çarptığımızda da bu sorunun cevabı 105 ile B seçeneği olmuş oluyor.
Geldik bir başka soruya. Bakın burada da bol bol parantez ve üslü sayılar var. Köşeli parantez var. Önce köşeli parantezimizi açalım. 16'nın 8'e bölümü 2. Bakın burada 5'in karesi 25. 25'i 25'e böldüğümde 1 artı 10. En sonunda da yine çarpma var. Şimdi parantezin içini buluyorum. 2'den 1 çıktı 1. 1 ile 10'un toplamı 11. 11 ile 4'ü çarpıyorum. 44. Ama 44'e atlamıyorum. Bu işlemin yarısı kaçtır diye soruyor. Bakın burada tuzak var. 44'ü de 2'ye bölüyorum ve aradığımız cevap 22 olmuş oluyor. Yani burada çoğu öğrenci 44'ü de işaretleyebilir. Mutlaka soruların sonuna kadar okumamız gerekiyor. Geldik bir başka soruya. Bakın diyor ki yukarıda verilen ifadede kare yerine aşağıdaki işlemlerden hangisi gelirse sonuç 16 olur. Şimdi 8 var, kare var. Bakın burada 4 ile 2'nin çarpımı, bu da 8 olacak. Sonucun 16 olması için tabii ki buranın artı olması gerekiyor. Yani cevabımız Adana olacak. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en büyüktür diyor. Bakın 48'i hepsini tek tek bulacağız sevgili öğrenciler. 48'i 6'ya bölüyorum 8. 2 ile 1'i çarpıyorum 2. 8 ile 2'yi topluyorum 10. 6 ile 2'yi topluyorum 8. 8 ile 1'i çarpıyorum 8. 48'i 8'e bölüyorum 6. 2 ile 1'i çarpıyorum 2. 6 ile 2'yi topluyorum 8. 48'i 8'e bölüyorum 6. Zaten B şıkkı ile C şıkkı aynı olduğu için gitti. 6'yı 2'ye bölüyorum 3. 3 ile 1'i çarpıyorum 3. 48 ile 3'ü topluyorum bakın 51. O zaman burada en büyük sayı D seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik bir başka soruya. Bakın yine aşağıdaki sembollerden hangisini koyarsak sonucumuz 23 olur diye soruyor. Bakın burada buraya bölü koysak 64'ün 8'e bölümü 8. Sonra ne yapabiliriz mesela? 9'a 3'ü çarpabiliriz. Ya da buraya artı koyabiliriz. Bakın buraya artı koysak, buraya çarpı koysak Bakın deneyelim isterseniz. Buraya artı koyalım. Buraya çarpı koyalım. O zaman burası 18 olur. 18, 8 daha 26. 26'dan 3'ü çıkardığımızda bakın 23 oldu. Yani şıklardan ben deneyerek yaptım. A şıkkında direkt cevabı tutturduk. Buraya bölü koydum. 8. Buraya çarpı koydum. 18, 8'e topladım 26. 3 çıkardım. 23 cevabını bulmuş olduk. Evet, burada da bakın kaçıncı adımda hata yapıldığını soruyor. Şimdi önce ne yapması lazım? Bölmeleri ve çarpmaları da yapması lazım. Birinci adıma bakalım. 30 var. 18'i 9'a bölmüş 2. Bunu henüz daha yapmamış. Tamam, doğru. Sonra 30 demiş. 2'den 2'yi çıkarmış bakın. Önce çarpmayı yapması lazımdı. O zaman ikinci adımda hata var. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Geldik bir başka soruya. Yine ilk hatayı kaçıncı adımda yaptığını soruyor. Burada da önce parantezin içi yapılması lazımdı. Bakın yapmış. Önce parantezin içini yapmış. Sonra bölmeyi yapmış. 2. Bunu aynen bırakmış. Sonra ise toplamayı yapmış. Olmaz. Önce çarpmayı yapması lazımdı. O zaman burada da ilk hata 3. adımda olacak. Bu tarz sorularla da testlerde çok karşılaşırsınız. Geldik bir başka soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Mesela böyle sorularda D şıkkından başlayabilirsiniz. 3 ile 2'yi toplayalım 5. 60'ı 5'e bölelim 12. Küçük mü bakalım? 60'ı 3'e bölüyorum 20. 2 ile topluyorum 22. 12 22'den küçük. Doğru. Geldik buna. 8 ile 9'u topluyorum 17. 2 ile çarpıyorum 34. Küçük mü bakalım? 9 ile 2'yi çarpıyoruz 18. 8 ile topluyoruz 26'dan. 34 26'dan küçük değil. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olmuş oluyor. Evet, gelelim bir başka soruya. Bakın bu da farklı bir soru. Diyor ki yukarıdaki eşitliğin doğru olabilmesi için hangi işlem parantez içine alınmalıdır? Şimdi şöyle baktığımızda bunu parantez içine alırsak burası zaten 9. Bakın burası 32. Cevabın 3 çıkmasını istiyorum. O zaman bakın 5 ile 4'ü paranteze alırsak böyle olmaz. Mesela burayı paranteze alırsak 41'den 3 çıktı. 41'den 3 çıktı. 38 oluyor. Bu değil. O zaman B şıkkına bakalım. Mesela A şıkkı olmadı. B şıkkına bakalım sevgili öğrenciler. 5 ile 4'ü parantez içine alırsam 9 yapar.
45'i 9'a bölüyorum. 5. 8'e çarpıyorum 40. 40'tan 3'ü çıkarıyorum 37. Bakın bu da olmadı. C şıkkını deniyorum. 4 ile 8'e çarp parantez koyuyorum. Bakın burası 9. Burası 32. Yine bir şey değişmedi. Demek ki bu sorumuzun cevabı 8 ve 3'e parantez koymakmış. Bir bakalım şimdi. Bakın 45'i 5'e böldüm 9. 8'den 3 çıkardım 5. 4 ile 5'i çarptım 20. 9 ile 20'yi topladım 29. Demek ki aradığımız cevap Denizli olacak. Böyle tek tek deneyerek yapabiliriz. Geldik son sorumuza. Bakın burada da yine eşitliğin doğru olabilmesi için hangi iki işlem arasında bu sefer yer değişikliği yapılabilir diyor. Mesela burada çarpmayla toplamayı yer değiştirelim diyor. Bununla bunu yer değiştirirsek bura toplama, bura çarpma olursa bakın burası 60 oluyor çarpınca. 60'ı 4'e bölünce 15. 15 ile 11'in toplamı 26. 2 çıkarırsak 24 oluyor. O zaman A şıkkı değil. Artı ile bölüyü değiştirirsek sevgili öğrenciler, yani buraya bölü, buraya bölü, buraya artı getirirsek 11 ile 3'ün çarpımı 33. 33'ü bakın 20'ye bölemiyoruz. O yüzden bu da yine olmamış oluyor. Geldik C şıkkına. Bakın C'yi yapalım. Bölü ile eksi. Buraya eksi koyalım. Buraya bölü koyalım. Şimdi burayı çarptık. 33. Burada da 4'ü 2'ye böleceğiz. 2. 33 ile 2'yi toplayacağım. 33 ile 20'yi toplayacağım. 53. 2 çıkaracağım. 51 oluyor. Bu da olmadı. Demek ki cevabımız yine D şıkkında mı bakalım. Buraya eksi koydum. Buraya artı koydum. Bakın bura 33. Burası 5. 33'ten 5 çıkarıyorum 28. 28'e 2 eklediğimde 30 olmuş oluyor. Bakın deneyerek cevabımızı D seçeneği olarak bulmuş olduk. Evet, işlem önceliği ile ilgili videomuz burada sona erdi. Umarım anlamışsınızdır. Bol örnek çözmeye çalıştım. Mutlaka bununla ilgili videoyu izledikten sonra bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.